Merhaba Yengeç Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Mayıs'ın ilk haftasına giriş yaptık. Mayıs'ın ilk haftasında Yengeç Burcu kadınlarını ve Yengeç Burcu erkeklerine bakalım hangi uyarılar gelecek. Yengeç Burcu kadınlarının ve Yengeç Burcu erkeklerin potansiyel enerjisi bu hafta kartlarımda nasıl gözükecek hep birlikte biraz sonra öğrenmiş olacağız. Tüm burçları olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra Yengeç Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Yengeç Burcu kadınları Mayıs'ın ilk haftasında bakalım genel olarak duygu yoğunluğumuz, hislerimiz, enerjiniz, hayata karşı tutumunuz, Yengeç Burcu kadınını bekleyen etkenler neler, nasıl bir etkileşim içerisinde olacağız? Baharın da müjdecisi Mayıs ayının gelmesiyle birlikte Yengeç Burcu kadınları Mayıs'ın ilk haftasında bakalım nelerle karşılaşacak? Kartlarım Yengeç Burcu kadınları için nasıl bir uyarı veriyor? Nasıl bir durumla karşılaşıyorsunuz? Yengeç Burcu kadınları bu zamana kadar yatırımda bulunduğunuz gayrimenkulünüz, ortaklaşa yaptığınız işleriniz, hasadını beklediğiniz bir yerden gelir olarak beklentileriniz her neyse bu hafta Mayıs'ın ilk haftasıyla birlikte bu beklentilerinizin, bu yatırımlarınızın karşılığı olan bereketin evinize girmesi söz konusu. Bu hafta bereketli bir haftanın içerisindesiniz. Bu hafta evinize gelen paraların, eşyaların, yiyecek, içeceklerin hepsinin bereketi sanki Yengeç Burcu kadınının hanesinde, evinde olarak gözüktü. Yengeç Burcu kadınları bu hafta Mayıs'ın ilk haftası itibariyle Yengeç Burcu kadınları hayatın size sunmuş olduğu şans, kader, hayatın sistemde bulunduğunuz kader çizginiz, sistemde bulunduğunuz annelik mertebeniz, sistemde bulunduğunuz dişilik mertebeniz, bu zamana kadar yazgılarınızın döndüğü ve size siz yapan hayat felsefeniz, sizin manevi inancınız, sizin ilahi anlamdaki irtibatınız, sizin hayatınızdan çıkarttığınız ve hayatınızda olması gereken ve olmaması gereken insanların hepsinin elemesini yaptığınız, sizi siz yapan karakter olarak ne iseniz bu hafta o karakteriniz sizin kendi benliğinizle, kendi oluşumunuzla, kendi karakterinizin hangi çizgideyseniz, kötü ya da iyi, güzel huylu ya da çirkin huylu ya da sanatsal bir kadın ya da sanatsal bir kadın demeyeyim, Hayat çizginizin bu hafta sizi öyle bir alanda kendinizi bulacaksınız ki sizin kendinizi ifade edebildiğiniz, kendinizi ne olduğunu gösterebildiğiniz, sizin etraftaki insanlara ispatlamak ya da etraftaki insanlara bir şey değil, tamamen kendi hayatınızla ilgili yaptığınız başlangıçlar, kendi hayatınızı idam ettirdiğiniz şu anki yaşam alanınızdaki o Yengeç burcu kadınını bireysel olarak net kararlar almış ve aldığı kararlar doğrultusunda ilerleyen ve karşısına çıkacak problemlerin peşine ardına düşmüş bir Yengeç burcu kadınından bahsediyoruz. Artık hangi tehlikenin nereden gelebileceğinin, bu tehlikelerle nasıl başa çıkabilirim, devreye kimi sokabilirsiniz, kimlerle irtibat halinde olmanız gerekli, hangi insanların işinize yarayıp da size bu alanda yükselmenize sebebiyet verecek gibi böyle potansiyel gücü olan karakterlerle bir araya geleceğiniz ya da bu insanların kendi yaşam alanınızda zarar verdiği düşüncesiyle çıkarmanız gereken çok ince bir çizgide Yengeç burcu kadınını görebilirim. Yani Yengeç burcu kadınları bu hafta kendinizi düşünüyorsunuz. Bu hafta kendi iç dünyanızı düşünüyorsunuz. Kendi hayatınızı düşünüyorsunuz. Başkalarının ya da başka insanların yaşantıları, eksi enerjileri, artı enerjileri, onların size hayatınıza onların sizin hayatınıza kattıkları ya da sizin hayatınızdan yararlandıkları bir Yengeç burcu kadınından bahsedemeyiz bu hafta. Bu hafta Yengeç burcu kadını kendini kullandırtmıyor. Bu hafta Yengeç burcu kadınının duygularına kesinlikle hiç kimse oynayamıyor ki Yengeç burcu kadını bu hafta o kadar kendinden emin ki, o kadar duygularından emin ki Yengeç burcu kadını bu hafta zaten eline geçecek bütçe ya da yatırımlarınız doğrultusunda beklentilerinizin olduğu yerlerden aldığınız paralarla ya da emlaklarla ya da kendinizi iyi hissedeceğiniz materyalleri bünyenize aldığınız anda, hayatınıza çektiğiniz anda, evinize, hanenize eksik olan bir yeri tamamlandığınız anda Yengeç burcu kadını farklı bir boyuta geçiyorsunuz bu hafta. Sizin istediğiniz hayatınızda eksik olan ve sizin başlamanız için, sizin bir adım daha, bir tık daha öteye gidebilmeniz için eksik olan ne ise bunu hayatınıza çekmeniz açısından sistem size bir enerji gönderiyor ve siz bu enerjiyi kendi bünyenize toplar iken size sunulan bereketin, size sunulan fırsatların, size sunulan çevrenin, size sunulan yaşantının biraz daha farkındalıklarını yaşamanızı temenni ederim. Kartlar bu şekilde söylüyor. Sizin görece alanınızın biraz daha farklı boyutlara geçebilmesi için elinizdeki olan bereket neyse, elinizde olan fazla eşyanız ya da fazlalık gelen ya da sizin hayatınızda fazlalık belirtisi gösteren, sizin hayatınızda gerçekten başkasının ihtiyacına yarayan ve sizin ihtiyacınız olmasa bile elinizde tuttuğunuz bir takım durumların, bir takım eşyaların ya da bir takım kalsın daha sonra kullanırım dediğiniz bazı kötü enerjili böyle evde eşyalar vardır. Kötü enerjisi vardır. Kötü anıları vardır. Kötü zihniyetler taşır. Kötü hediyelerdir onlar. Kötü yaşanmışlıklar vardır. Kötü durumlar vardır. Ve siz onu yalnızca işinize yarıyor diye tutuyorsunuzdur elinizde ve onu her gördüğünüzde o kötü enerjiyi üzerinize çekip bir türlü başka bir enerjiye, bir türlü başka bir başlangıca adım adım atamadığınızdan bahsediyor kartlar. Sanki evinizdeki bereketin, yani fazlalığın, eşyanın ya da paranın, para demeyeyim de size birisi bir hediye almıştır, bir eşya almıştır ama o insanla da sürekli gündeme getirip sürekli onun armağanını, sürekli onun hediyesini görmek sizin enerjinizi, sizin duygularınızı, sizin hayata karşı tutumunuzun enerjisini maalesef ki onlar alıyormuş üstüne. Sayın Yengeç Burcu kadın, bunu siz evde ya da taşıdığınız oda, taşıdığınız üzerinizde bir şeyiniz varsa ya da odanızda, hanenizde böyle bir kötü enerji, kötü bir hayat, kötü bir ayrılık, kötü bir anı bıraktıysa bu eşya evinizde, bu eşya sizin zengin olmanıza ya da sizin bir üst seviyeye çıkmanıza ya da sizin çok böyle mal varlığı varmış gibi gözükmenize etken, sebebiyet verenin aksine size bu enerjiyi yükleyerek sizin sürekli sorunlarda ve problemlerde kalmanıza sebebiyet veriyormuş. Sayın Yengeç Burcu kadınları.
Bu yüzden bu evinizdeki eşya neyse, evinizde bu ya da bu kullandığınız eşya neyse, bu kadın arkadaşınızdan da olabilir, erkek arkadaşınızdan da olabilir. Bu kötü enerjiyi sizin hayatınıza kim yüklüyorsa ve o eşyayı her gördüğünüzde o insanı hatırlıyorsanız ve o insanı hayatınızdan çıkarsanız bile o eşyanın ya da o şeyin, maddenin, o neyse o evinizde olan ya da hanenizde ya da odanızda ya da ofisinizde neyse o eşya, o eşyaları bir an önce çıkartın hayatınızdan, atın. Çünkü siz sanki o başlamak istediğiniz olaya başlamak istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz, sıkıntılarla mücadele, hayat mücadelesi, dünya mücadelesi, hayata tutunma mücadelesi derken birden o mücadelenin enerjisini oradaki o eşya, o gardırobunuzdaki o kıyafet, o şey gördüğünüz anda o sizi farklı bir yere çekip üzerine ne üzerine çalışıyorsanız onun enerjisini, o güzel enerjiyi birden sömürüyormuş, çekiyormuş, atıyormuş. Lütfen Yengeç Burcu kadınları Mayıs ayında şöyle bir toparlanın, etrafınıza bakın. Evinizde de kırık bir eşya varsa, ayna, tabak, bardak, kırık olan ne varsa, çatlamış, onları bir an önce çöp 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 evinizden boşaltın der Yengeç Burcu kadınlarının yükselime geçişi için. Bu kadar Yengeç Burcu kadınları. Bunlara dikkat edin bu hafta Mayıs ayının ilk haftasında. Bunlar neyse takı da olabilir, küpe de olabilir, bir şey de olabilir ama kötü bir enerji vardır. Sırf böyle hani çok zengin olayım, mal varlığım çok gözüksün diye elinizde tutuyorsunuzdur ama bunlar size kötü enerji veriyor. Kötü anılar zihninizde ve beyninizde oluştuğu için yoğruluyorsunuz. Bu yoğruluktan dolayı sürekli onların muhasebesi, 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 artık beyin gitmiş. O yüzden bir an önce toparlanmaya bakın der kartlar Yengeç Burcu kadınları için. Bu şekilde Mayıs'ın ilk haftasındaki yorumunuz böyle. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız Mayıs'ın ikinci haftasında da görüşmek daha net olur. Abone olmanızı dilerim, isterim. Şimdi Yengeç Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Yengeç Burcu erkekleri Mayıs'ın ilk haftası itibariyle bakalım Yengeç Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi ne şekilde olacak? Bakalım Yengeç Burcu erkekleri Mayıs'ın ilk haftası potansiyel enerjiniz, gelen mesaj, Araştırmakta olduğunuz, gözlediğiniz, izlediğiniz, peşinde koşturduğunuz her neyse bu hafta onlarla ilgili daha çok irtibatta olabileceğiniz, daha çok bilgi edinebileceğiniz, daha çok sıkı diyaloglar içerisinde olacağınız, bu sözlü olarak değil, iletişim olarak, bireysel olarak tabii ki iletişimleriniz var. Fakat sizin başlangıç hususunda uzun vadeli yatırımları olan özellikle Yengeç Burcu erkekleri, sağlık hususundaki problemlerinizi bu hafta muhakkak halledin. Sağlıkla ilgili yaşanacak sıkıntılar ve problemler şu hayal ettiğiniz ve başlamak istediğiniz ya da başlangıçta olduğunuz işin, aşkın daha sonraki zaman periyotlarında size sıkıntı verecek tek olay sağlık ile ilgili problemler. Sağlıkla ilgili Yengeç Burcu erkekleri inanılmaz derecede bende hep sıkıntılı gözükür. Ya yemeklerinde bir problem olur, ya içmelerinde problem olur, ya diyet, spor faaliyetlerinde bir sıkıntı olur. Hep böyle Yengeç Burcu erkeklerine çıkıyor. Neden de bilemiyorum. Ama Yengeç Burcu erkekleri bu hafta sağlığınızla ilgili, hazır tam da böyle pandemi dönemi gelmiş, birçok yer kapalı ama sağlık kuruluşlarının açık olduğu ve sizin ciddi anlamda sağlık problemlerinizin de ön plana alınabildiği bu zaman aralığını iyi değerlendirmeniz gerekiyormuş Sayın Yengeç Burcu erkekleri. Baş bölgesine baktığımız zaman diş, kulak, göz, ne sıkıntınız varsa bununla ilgili hemen randevularınızı alıp bunları hayata geçirmeniz bu hafta itibariyle olması gereken en acil durumlar imiş. Vücut bölgenizde sırt, böbrek, kalp ya da herhangi bir check-up olaylarınız var ise bu hafta kesinlikle bunları gündeme almanız gerekirmiş. İleriki zamanlarda sorun, ileriki zamanlarda problem ve ileriki zamanlarda uzun vadede düşündüğünüz bu hayat çizelgenizin kısa vadeye inmemesini istiyorsanız daha sağlıkla ilgili başlanması gereken bir tedavi süreciniz de varsa bir an önce bu tedavi sürecine başlamanız gerekiyormuş Sayın Yengeç Burcu erkekleri. Aynı zamanda sizin belirli bir yerde yatırımınız ya da başlamış olduğunuz bir durumun süre geldiği bu zaman zarfında siz uzun vadeli yatırım olduğu için ve uzun vadeli düşündüğünüz için ve paranın işlemesi ya da aşkın devam etmesi ya da ilişkinizi uzun vadeye taşımak için biraz daha sanki Sabra tekabül etmiş bir Yengeç Burcu erkeğinden bahsedebilirim bu hafta. Bu hafta biraz sanki Yengeç Burcu erkekleri gözlemek, izlemek, daha çok bilgi toplamak, daha doğru kararlar verebilmek ve daha doğru kararları aldığı sürece bu uzun vadeli yatırımları, gözlemleri ve net olarak emin olduğu adımlardan sonra bu işe başlıyorsunuz ve ciddi anlamda net olduğunuz anda iletişimlerinizin de kopuk olmaması durumunda insanların net, aşkınızın net, hayatınıza girmiş olduğu, giren kadın kim ise ya da şu anki evli olduğunuz eşiniz kim ise bu insanla ilgili uzun vadede düşündüğünüz olay ne ise ilk önce şu sağlıkla ilgili problemlerin çözülmesi gerekirmiş sayın Yengeç Burcu erkekleri. Evet, Yengeç Burcu erkekleri, öyle de bir durum var ki bu hafta itibariyle siz bazı insanların bu belki de duygusal bir durum, duygusal bir bakış, ilahi bir bakış. Sanki bazı insanların ceza alması, bazı insanların üzülmesi, bazı insanların yıpranması gerektiği ve o yıpranıklarla ders alması gereken bir boyutta bırakılması gerektiği enerjisi üzerinizde olacak. Anlatabildim mi acaba? Sanki karşı taraf zor durumda ya da karşı taraf çok iyi durumda ya da siz çok zor durumdasınız ya da iyi durumdasınız. Karşı tarafın size anlayışsızca davranışı ya da sizin anlayışsızca davranışınız bir takım durumların eksi seviyede dönüşmesiyle ilgiliymiş. Biraz siz bu hafta sabra tekabül edilen bir hafta yaşayabilirsiniz. Ya siz sabredeceksiniz bir takım olaylarda üzüntülü ya da mutlu olayları böyle hani bugün de geçecek, bu zaman da geçecek. Bir sabırdaki zorlukları ya siz yaşayacaksınız ya da karşı tarafı bunu hissedilir şekilde yaşatacaksınız. Ve siz diyeceksiniz ki evet, bunlarla senin de yoğrulman gerek. Bir üstad edasıyla bir yaşam felsefesi olarak karşı taraflara sanki bu durumu yaşatacaksınız veya kendiniz yaşayacaksınız. Ama dediğim gibi sizin en önemli olan durumunuz tabii ki sağlık. Bu hafta bütün o sağlıkla ilgili ne yapılması gerekiyorsa bedensel olarak bunun başlangıcı zaten var ya da başlamak istiyordunuz, yapamadınız. Evde durmak ya da pandemiden dolayı kendinizi koruma altına aldığınız zaman aralığından maalesef çıkıp, maalesef demeyeyim, kesinlikle çıkmanız gerekli. Bu sağlık problemleriniz daha sonraki zamanlarda uzun vadeli düşündüğünüz bu sektörel ya da aşk anlamındaki problem yaratacak sağlık problemi neyse bunun üstesinden gelebilmek için girişimlerde bulunacağınız bir haftadan, bir zaman diliminden bahsediyor. Yengeç burcu erkekleri için kartlarım. Diğer taraftan da sabırlı bir haftadan bahsetti bir de. Öğretmen ya da öğrenci pozisyonunuz varmış. Bununla ilgili bir haber geldi Yengeç burcu erkekleri için. Bu kadar. Mayıs'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.